Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi geçenlerde Venom Let There Be Carnage filminden ikinci fragman geldi. Hadi hep birlikte fragmanda neler vardı inceleyelim. Dipnot olarak şunu da söyleyeyim. Kanalda hem Carnage hem de Venom karakterlerinin kim oldukları, orijinleri, özellikleri, yetenekleri gibi geniş kapsamlı tanıtım videoları var. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla iletişim için kanalın Instagram adresini takip edebilir, Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Desteğinizin çok önemli olduğunu unutmayın dedikten sonra başlayabiliriz. Fragman, Cletus Kasady'nin Carnage'e dönüştüğü bir sahneyle başlıyor ve buna karakter hakkında bilmemiz gereken hemen hemen her şeyi özetleyen rahatsız edici bir diyalog eşlik ediyor. Bu dünyada tek istediğim katliam. Buradaki dönüşüm sahnesi bir kilisede geçiyor. Bunun da hikayenin iyiyi ve kötüyü keşfetmesinin bir parçası olarak benzer bir ortamda bir dizi önemli sahnenin geçtiği orijinal Maximum Carnage hikayesine bir gönderme olduğu söyleniyor. Fragmanın devamında Eddie ile Venom arasındaki simbiyozun, yani ortak yaşamın iyi gitmediğini görüyoruz. Temel sorun Venom'un da dediği gibi o bir avcı. İçgüdüsü ona avını yemesini söyleyen bir avcı. Özgürlük istiyor. Venom'un insanları yemeye yönelik sürekli tehditkar olması filme eğlenceli bir dinamik katıyor. Eddie ortak yaşarı iyilik için kullanmak istiyor ama yine de onun kana susamış iştahını kötü adamlara karşı da olsa şımarmasına izin vermiyor. Bu detay aynı zamanda Carnage'in yarattığı tehdidi pekiştiriyor da. Çünkü Cletus Kasady tıpkı Venom gibi bir yırtıcıya bağlı. Ancak o Eddie'den farklı olarak bir katil. Venom, Batman gibi şehri izlerken gösteriliyor. Gerçi duruşu Örümcek Adam'a daha çok benziyor. Simbiyot büyük bir hevesle kötü adamları yemek için can atıyor. Venom ilk filmin sonunda San Francisco'nun ölümcül koruyucusu olmuştu. Çizgi romanlarda da bir süre bu role sahipmiş. Çizgi romanlar Venom ortak yaşarının Venom Kimdir videosunda da detaylı bir şekilde anlattığım gibi fenetilamin için biyolojik bir susuzluğa sahip olduğunu öne sürüyor. Bu madde ortak yaşarların ihtiyaç duyduğu, doğal olarak üretemediği ve insan beynini veya çikolatayı yutarak elde etmesi gereken bir uyarıcı. Burada ortak yaşar dışarıda yemek yemeye gerçekten hevesli ve kısıtlanmaktan bıkmış görünüyor. Fragman, Venom'un şehri savunurken iş başında olduğunu da gösteriyor. Hatta bir sahnesinde bir insanı bile yemek üzereymiş gibi görünüyor. Ancak muhtemelen Eddie onu yemesini engelleyecektir. Görünüşe göre Eddie onu apartmanda araba lastiklerini ısırarak onu şu meşhur 51. bölgeye götürmekle tehdit ederek kontrol altında tutuyor. Devamında gelen sahnede Marvel'ın Arkham Asylum versiyonu olan Ravencroft Enstitüsü'nü görüyoruz.
Burası Ravencroft suçlu Deliler Enstitüsü'ne gönderilen sayısız örümcek adam düşmanıyla neredeyse Batman kadar karanlık hale gelen 90'ların klasik Örümcek Adam çizgi romanında önemli bir rol oynamış. Ardından gelen çizgi romanlar Ravencroft'un arka planını ortaya çıkarmış ve enstitünün üzerine inşa edildiği zeminin nesiller boyu lanetli olduğu belirlenmiş. Ravencroft'un altında ortak yaşarların karanlık tanrısı Knull için bir türbe varmış. Cletus Kasady'nin atalarından biri Knull'dan etkilenerek yeni dünyanın ilk seri katili olmuş ve bir gün Ravencroft'un kurulacağı yerde ölmüş. Böyle de ilginç bilgiler varmış. Çizgi romanlarda sık sık burası yok edilmiş ve ardından yeniden inşa edilmiş. Mesela fragmanda Carnage'in burayı yaktığı gösterilmişti. Yani ileride yeniden inşa edilecektir. İlk fragmanda da gördüğümüz gibi Venom 2'deki tek kötü adam Carnage olmayacak. Eddie ayrıca kendisini Shriek adlı süper güçlü sonik manipülatör olan Ravencroft Asylum'un başka bir mahkumuyla karşı karşıya kalırken bulacak gibi. Shriek de Cletus gibi sorunlu bir çocukluk geçirmiş. Ardından sapkın bir psikopat olmuş. Enstitüde Carnage'in kana susamış felsefesine çekilmiş ve çıkışından sonra hızla ona katılarak Maximum Carnage olaylarında önemli bir kötü olmuş. Shriek, Venom için özellikle güçlü bir tehdittir. Çünkü ortak yaşarlar sonik patlamalara karşı savunmasızdır. Buna ek olarak Shriek, Maximum Carnage'de güçlerini tüm New York şehrini ince ses dalgalarıyla bombalamak için kullanmış. Devamında sese maruz kalan halkın saldırgan ve şiddetli olmaya teşvik ederek isyanları tetiklemiş. Yani o da bayağı tehlikeli biri olacak. Venom'un saldırganlığı kontrolden çıkıyor gibi görünüyor ve onun Eddie'ye saldırdığını görüyoruz. Ortak Yaşar, Eddie'ye birkaç kez kafa attıktan sonra sen bir kaybedensin diye onunla dalga geçiyor. Görünüşe göre Venom giderek daha iddialı hale gelmiş ve Eddie'ye bir dereceye kadar küçümsemeyle bakmaya başlamış olmalı. Şöyle bakıyorum da Eddie ve Venom arasındaki ortaklık çok uzun sürmeyebilir. Aralarında şiddetli geçimsizlik var. Eddie ve Cletus arasında ilk fragmanda da gördüğümüz gibi bir tür bağlantı var gibi görünüyor. Brock belki de Daily Bugle için çalışırken seri katilin peşindeymiştir. Neyse Kasady, Eddie'yi onu ziyaret etmeye davet ediyor. Gazeteci muhtemelen dünyanın en korkulan katillerinden birinden özel bir yazı çıkarmayı umuyordu. Ne yazık ki Kasady, Eddie'yi onu korkutmak amacıyla davet etmiş gibi görünüyor. Eddie fırsatını yakaladığı gibi parmaklıkların arkasından da olsa ısırmayı başardı. Ancak kanın tadına şaşırmıştı. Bu kan değildi. Kandaki farklı bir varlığı anlamıştı kısacası. Görünüşe göre Venom 2'nin Carnage çıkış noktası bu. Eddie'yi ısırdığında Kasady'nin vücuduna bir parça ortak yaşar emildi ve bu ortak yaşar bir şekilde kendini yeniledi. Bu orijin aslında daha önce de birçok videoda detaylı şekilde anlattığım gibi Eddie'nin Kasady ile bir hapishane hücresini paylaştığı çizgi romanlardan çok farklı. Çizgi romanlarda olduğu gibi Carnage'in katliamı Ravencroft'tan kaçtığında başladı. Firar sahnesi Carnage'in Venom'dan farklı güçlere sahip olduğunu, mermilerin doğrudan vücudundan geçtiğini ve ekstra kolların büyümesini gösteriyor. Venom'un bir ortak yaşara bağlı bir insan olduğu yerde Carnage yeni bir şeye, yarı insan ve yarı ortak yaşara dönüşmüş gibi görünüyor.
Hiç şüphesiz Venom Let There Be Carnage'de çok sayıda acımasız ölüm olacak. Ancak fragman şaşırtıcı bir şekilde çizgi romanlardaki Carnage'den farklı görünüyor. Bir muhafızı bilindiği gibi kesmek veya parçalara ayırmak yerine Dean'i boğazından aşağı doğru gönderiyor. Bu büyük olasılıkla adamı ölümüne boğmanın kaba bir yolu olsa da bunun daha da uğursuz olabileceği söyleniyor. Çünkü çizgi romanlarda Carnage başkalarını kendi iradesine göre bükerek kontrol etme yeteneğini geliştirmiş. Bunu kendi ortak yaşarının parçalarını onların içine yerleştirerek yapıyormuş ve burada Carnage'in ona oldukça benzer bir şey yapıyor olabileceği düşünülüyor. Fragmanın devamında Carnage'in New York'u kasıp kavurduğunu ve hatta Venom'un kendisine karşı çıktığını gösteren bir dizi karanlık sahne görüyoruz. Kaos şehirde hızla yayılıyor. Bu sahneler arasında küçük bir an bize Cletus Kasady'nin Eddie'nin eski eşi Anne Weying'in bir fotoğrafına baktığını gösteriyor. Anne'in Carnage'in hedefi haline geldiği açık. Ancak seri katilin Eddie ile olan bağı ve bu bağın sonucu olarak ona beslediği intikam duygusu için mi onu hedef aldığını söylemek zor. Belki de Anne'in kendisiyle karanlık bir bağlantısı vardır. Kim bilir. Kadının bir avukat olduğu göz önüne alındığında Kasady aleyhinde çalışmış ve onu parmaklıklar ardına koymada etkili olmuş olabilir. Ama tek bildiğimiz işin içinde Kasady'nin intikam arzusu var. Neyse, devam edelim. Venom Let There Be Carnage fragmanı, Eddie'nin ortak yaşarının bir şokla geri çekilmesiyle Venom ve Carnage arasında ilk karşılaşmayı açıkça gösteriyor. "Bu kırmızı olan," dedi Venom dehşet içinde. Ortak yaşar renkleri çizgi romanlarda bir şey ifade etmiyormuş. Siyah, kırmızı, sarı özel bir farkı yokmuş. Ancak filmde bunun bir önemi olabilir. Belki de üstünlük gösteriyordur. Eddie, Carnage ile savaşmasını sağlamak için Venom ile yeni bir anlaşma yapmak zorunda kalıyor. Venom'a herkesi yemesine dair söz vererek savaşmaya ancak teşvik edebiliyor. Eddie'nin teklifi Carnage ile yüz yüze olduğu göz önüne alındığında anlaşılabilir olsa da bu sözünden ileride baya baya pişman olabilir. Venom tabii ki coşkuyla kabul etti ve kendini savaşa attı. Devamında Shriek güçlerini bir arabanın ön camını kırmak için kullanırken görünüyor. Bunun hikayeye nasıl yansıdığını söylemek zor. Ama Ravencroft üniformasını giyiyor gibi görünüyor. Bu belki de Carnage, Ravencroft Enstitüsü'nü yaktıktan sonra kaçtığını gösteriyor. Eğer durum buysa çizgi romandaki gibi hemen Carnage'in yanında yer almıyor ve filmde daha karmaşık bir rol olabilir. Ancak fragmanın ilk kısımlarına dönersek Kasady'nin üstü açık bir arabada yolcu koltuğunda otururken görüyoruz. Ateşlerin önünde ilerleyen aracın şoför koltuğunda yüksek ihtimalle Shriek var. Böyle baktığımızda da birlikte hareket ettiklerini söyleyebiliriz. Ufak bir aile göndermesi de savaş arasına sıkıştırılmış. Sony'nin Venom 2 fragmanı filmden komik bir an ile biten geleneksel Marvel formatını takip ediyor.
Görünüşe göre eski karısı Ann, Doktor Dan Lewis ile nişanlanarak hayatına devam etti. Eddie onu tebrik ederken Venom ortak yaşarı bundan o kadar da memnun değil. Hatta devamında Dan'e saldırdı. Dan'in bu ikisinin sağlam bir çift terapisine ihtiyacı var cümlesi ise gayet güzeldi. Gerçi Dan'in yenmediğine şükretmesi gerekti sanırım. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Venom Let There Be Carnage merakla beklediğim filmlerden. İki fragmanı da ayrı ayrı inceledik. Şimdiden dileğim umarım film beklentilerimizi karşılar. Hüsrana uğramayız. Son olarak videoyu hala beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız gerekli butonlara tıklamayı unutmayın. Çorbada sizin de tuzunuz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.